Başladı mı? Evet, Osmaneli Selçuk Köyü İçmeler bölgesindeyiz. Maalesef öğlene kadar esmer, rüzgar öğleden sonra esmeye başladı. Rüzgar çıkmasıyla birlikte özellikle soğutma bölgelerinde tekrar patlamalar oluyor. Şu an itibariyle, an itibariyle yine e, yangın başlamış durumda, ağaçların boyunu geçmiş durumda. Bu konuda tüm kurum ve kuruluşlar gerekli müdahale yapıyor ama yetersiz olduğunu söylemek istiyoruz. Gerçekten çok yetersiz. Gerçekten ciğerlerimiz yanıyor. Bölgemizin, Bilecik'imizin, Osmanlı'mızın ormanları, ciğerlerimiz yandı ve maalesef yanmaya devam ediyor. Bu yönüyle tüm imkanlar kullanıldı. Kullanılmadı desek doğru olmaz. Ancak yetersiz, yetersiz, yetersiz. Yeterli bir şekilde buraya gerekli desteğin verilmesi gerektiğini inanıyoruz. Eğer bu yangın burada büyür, bu rüzgarla beraber karşı tarafa atlarsa bu yangın alanı Bursa'ya kadar uzayacaktır. O nedenle tüm yetkililerimizden, bakanlıklarımızdan, genel müdürümüzden acilen buraya destek istiyoruz.